Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Motoru fulllemiştik. Şimdi oyunumuza geçelim. Dediğim gibi bu videoya 150 like gel, 150 like, 100 abone de gelmezse kanalı kapatıyorum. Yeni video yok. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, öldürelim şunları. Al sana. La gidin, amma da çok var ha. La git. Terbiyesiz. Ananın hocam kaldı. Devam ki. Hocam ön perte çıkmış herhalde. Öyle bir haber aldık. Ön pert. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Oy. Hocam araba yanıyor. Hocam ne yapacağız? Neyse, ahıra gidince tamir ederim. Yani benzinciye. Yakıt tükendi. Arkadaşlar, reklam için özür diliyorum. Ayıp denilen bir şey vardır. Ama reklam o işte. Telefondan oynuyorum, özür dilerim. Evet arkadaşlar, kaç paramız var? 7255 olmuş. Tamam arkadaşlar. Bence 7000 yapalım. 7500 yapalım. Benzine verelim. Benzini fullleyelim. Devam ki. Hadi bakalım. 90. gündeyiz arkadaşlar. Uy, düşüyorum hocam. Onun.
Devam. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şunları da işini bitirelim.